Evet merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz. Ee, abi sabah video atacaktım, atamadım. Gerçi aslında video attım sabahleyin. Otobüs videosu attım. Ama ee, bir baktım abi şarkı vardı yani çok az bir şarkı açmıştım arka planda oyun içerisinde abi. Düşündüm bak, videoda söyledim onu, inşallah telif yemeyiz dedim. Videodan çıktım, kapattım videoyu. Yükledim anasını satayım. Bir baktım iki dakika sonra telif hakkı gelmiş. Videoyu silmek zorunda kaldım. Böyle bir eşek şansı var. Neyse. Şimdi şunu, bunu bende ne kadar çok parçacık varmış da şunları bir birleştir bakayım. La bir dur oyun ya o. Neyse bir dakika, ekrana yansıtıyor değil mi lan? Ha, yansıtıyor, güzel. P U B G oynamayalı bayağı oldu. F P S'i yükseltmedim ben. Çok kötü duruyor şu an var ya, yüzde doksan dur, yükseltmemiz lazım, bekle. Onu biraz arttırayım ben şu F P S'i. Abi bir saniye bekler misin? Bir, sa-, bir, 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 bir saniye abi, ha tamam. Grafikler. Savaşta ha, en sondaymış zaten la. Bakalım hep birlikte. Aynen bak doksan F P S. yüz yirmiye alabiliyoruz da gerek yok. Alınır da yani kalsın ya. Ya Ahmet Nacar kim ya? Abi <laughs> shift'e alışmışım Minecraft oynuyor oynuyor dakika başı shift'e basıyorum. <laughs> Şöyle bir bakalım uçak nereden geçiyor la? He, Livik'te oynuyoruz da. Sakin bir yere atlayalım. üç kişiyiz zaten. Bu benim bir ana hesap bu arada. Ana hesap değil. Ana hesapta bu kadar kötü skinler falan filan. Kostümler falan yoktu. Yapacak bir şey yok. Hesaba giremedim yani. Bir şey olmuş herhalde Facebook'la ilgili. Neyse boş ver ya. Ne kadar bu, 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 bu yaptık. Ne, ne diyorum ya. Atla bir yere gitsin, şuraya atlayalım. Atla atla atla, hızlı atla ha. Beni takip etmeyin abi. Beni takip etmeyin ya. Tek başıma oynamak istiyorum. Bir, kim beni takip ediyor? Yabancı birisi, tanımıyorum vallahi. Benimle uzaktan yakından alakası yok. Ben şu balkonda evi alıyorum. Sen de beni takip etmeyi bırak lan. Vallahi aşağı atarım. Vallahi attım aşağı. Şimdi ilk silahımız ne? Pompalı. Allah da belanı vermesin. Başka ne diyeyim yani? İtin uğursuzu. M yirmi dört. Çok güzel. M yirmi dörtü severim. U M P'yi alırım bak. U M P güzeldir hocam. Sonra şunu ver. S on iki ya. Pompalı oynamayı çok sevmiyorum. Adamı tutturamıyorum böyle. Yarım saat adam ölmüyor. Tutturamıyorum adama. Tava var. Alalım, ne olur ne olmaz. Adamın kafasına atarız herhalde. Yumurta kırıp yiyecek halimiz yok. Bir yere atış sesleri duydum ben de. Bura biraz sıkıntılı bir yere benziyor. Dikkatli olalım da. Patlamayak daha ilk elden. Scarlet güzel olabilir de yakın yakın mesafeli şey lazım bize ya. Silah lazım. O yüzden U M P'ye kadar alacağım. Devam edelim. Dürbün yok bu arada ya. Eyvallah.
Tamam. Bomba falan iyi, güzel, bombayı ben alayım. Bizim eleman manyak mı la kardeş, sen bir yere girsene oğlum. Baba aa, buradan geliyor sesler. Aa, buraya doğru gideceğim ben. A K M. Bak güzel olur ha. dört x heh, tamam şimdi oldu. Şuraya ben bir gideyim bakayım buraya. Gördüm adamı lan. Yok adam değilmiş o, bir saniye. yüzde doksan ihtimalle burada birisi var. Sesleri duyuyorsunuz değil mi abi? Gördüm vallahi billahi bak. O kafayı sonunda kesti ya. Orada orada bekliyor orada. Ananın. Ne oluyor lan? Ha, botmuş ya o. Ya beni de panik ettirdi. Ağzını kırdı mı çocuğu. İyi paslanmamış. Ben bir an korktum. Oynayamayız falan filan diye düşündüm de yok, oynuyoruz. Abi U M P'nin mermisi az, ben sana direkt bunu sıkayım mı? He? Kaçma la, bir dur la. He? Ölmedi la. Sende nasıl bir popo var anasını satayım. Adamı üç tane M yirmi dört mermisiyle sıktım, adam hiç umurunda bile değil. Keleş diyor. Yok keleş olmaz. Ben U M P kullanıyorum. Keleş yok. Şöyle bir kaldırmaya doğru gidelim diyecektim de. Sen oğlum sen tek başına niye adamların dibine giriyorsun? Bak adamda pompalı varmış. Seni pompik gibi etmiş adamlar işte bak. Dur şöyle biraz gezeleyelim bakalım. Abi bana U M P mermisi yok mu? Dur bekle, çağıracağım sizi beyler. Sabredin az bir şey, çağıracağım. Mermi yok mermi. Adamları ben neyle sıkacağım oğlum? Parmak mı çalacağım adamlara? Mermi yok. U M P'nin mermisi inşallah yeter. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin bir şekilde gidelim. Panik yapmayalım, tamam mı? Panik yaparsak ölürüz yani. Çok sakinim şu anda. Acayip sakinim şu anda. Çok çok sakinim şu anda. Koş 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 koş. Seviye üç yelek ver. Çağır bu çağır bunu çağır bunu çağır, hızlı çağır ha. Çağır, ben buradan gideyim, bura çok sıkıntılı dur. Çok açıktayım şu anda ben. Heh. Oğlum bir daha ölmeyin lan. Allah Allah. Çok öyle eklentiye falan takılmayın abi, direkt alalım işte önümüze geleni, ne uğraşıyoruz ya. Aç kapıyı. Ne var burada? Q B Z. Yok kalsın, Q B Z istemiyorum. Burada ne var? Abi bir U M P mermisi yok mu be sıfır kırk beş ya? Mermi mi tükendi? Sonu mu geldi merminin birader? Allah Allah. Bu eve girmem, bu ev benim lan.
altı x buldum. Abi her şey var. Allah'ını seversen. Oğlum U M P mermileri ne yaptın? Ne yaptınız U M P mermisini? Konuşamıyorum bir de ya. Dünyada U M P mermisi kalmamış ha. Bende ne var sanki, ben bir şey mi gördüm orada ya? Çanta gibi. Bir saniye dur bakayım hele. He bu. He yok geç. Şimdi alışveriş yeri nerede var? Ben bir haritaya bakabilir miyim? Heh. En yakında şurada var. Orada biraz sıkıntılı olabilir. Oraya gitmeyelim biz. Başka bir yere gidelim. Başka bir yerde nerede var ki? Şurada var. Burası çok uzakta ya. Neyse bir gidelim bakalım. Ölmeyiz herhalde. Değil mi? Yok yok ölmeyiz. Niye ölüyoruz da? Kim öldürecek bizi? Allah Allah. Şimdilik. Yürüyeceğiz, yapacak bir şey yok. Araba yok. Aslında araba vardı, ben arabayı alsam iyiydi ya. Neyse almadık, yapacak bir şey yok. Ya mermi bulamadık var ya, mermi için şu an oraya gitmek zorundayım. Dur şu evlerde varsa belki gitmeyebilirim. Yaklaşık bir yüz seksen tane olsa yeter ya. Vallahi billahi. Heh tamam buldum. Heh. İçindeki mermiyi de aldım. Tamam. Burada var mı mermi peki? Aha vallahi Kur'an'ıma burada da var. Tamam gitmeyiz, bırak kalsın. Hı, aferin sana abi, şunu da ver. Aa, iki yüz otuz falan güzel mermi topladık ha. Tamam şimdi biraz şöyle bir etrafta gezelim, adam arayalım. Maç bitecek, bir kilimiz var burada bizim. Ayıp ya. Vallahi billahi. Adam çıkmıyor ki karşımıza. Çıksa vuracağız ya. Yok işte adam. Evet. Şuranın tepesine çıksam mı ki acaba? Ne dersiniz arkadaşlar? Çıkayım mı tepesine? Ya bir çıkalım da pek bir hayra alamet bir yere benzemiyor ya. Bunun kafa görünüyor sanki buradan la. Aha birini gördüm. Of, tek attım direkt ha. De zing etti adam, bottu kesin ya. Öyle bir giriş şekli mi var lan? Ben bakayım şuradan. Oğlum arkamdan biri gelmiyor değil mi? Bak. Aa burada şey varmış. Adam şey için gelmiş buraya. Sandık için gelmiş. He. Ne var sandıkta? M dört yüz on altı hakikaten güzel silah falan varmış. İyi güzel. Daha lazım değil bana işte ya. Eyvallah. Galiba birileri çatışıyor da bunlar nerede arkadaşım ya? Lan bu kadar korkmayın la. Çatışacağız, ölen gidiyor, bitti bu kadar la. Allah Allah. Erkek gibi gelin la buraya. Oyun gazsa adam var kesin ve net. Bak adımı basarım adam var aynen bak. Tam karşımızda var takım var herhalde. Bir dört kişi var gibi. Oha anasını satayım. Sakin oynuyoruz. Ve kesinlikle panik yapmıyoruz, tamam mı? Panik yaparsak ölürüz. Ne diyorum oğlum ben, bir dur ya. Adamlar burada dört beş kişiler ve panik yapmayalım. Aha. Nasıl öldün lan?
Adamlar burada ha. O ne la? Ha yok. Bak orada orada bayağı var bir şey. Burada bir kişi yok abi ya. Bir kişi ses geliyor da. Bence buradan fa- birden fazla kişi var ama. Benim yerim de berbat biliyor musun? Biz pozisyon değiştirelim. Allah belamı vermeye ya. Neyse dur bakayım. Yapacağım işe tüküreyim. Ya şuraya bir girsem mi ben ya? Güzel bir ha şu ev iyi gibi, dur bakayım. Mantar mıydı bunun ismi neydi lan? Şu mantara bir girelim bakalım. Arkadan yemeyelim ya. O lag M S çıktı anasını satayım. yüz yetmiş beş. Oha. Hı. Kapat şunu. Drop düştü oraya. O adamın şansını emcüreyim la ben. O eleman ne kadar şanslıymış oğlum. Ben oynayacağım ya. Kill lazım ya. Kill lazım, kill kill. Ama bunu uzakta oynamak lazım. Değil mi? Aynen aynen. Yakına gidersek bizi yerler. dört kişi falandır onlar şimdi. Yo yo yakına girmiyor. Yakına girip ne yapıyoruz sanki? O eleman nerede? Burada mıydı ya? He, orada çağırma yeriymiş zaten. Ben de diyorum o adam orada ne işi var anasını satayım. Hmm, tamam tamam şimdi anladık da. Dahası var, ben nereye geçeceğim ya? Alışveriş yerine gelmişiz, bir bakalım neler var. Selamun aleylo. Buraya girmişler la. Ay, aynen girmişler. Mermi alalım. Ne alacağız sanki başka? Sonra başka ne alalım? Para bol zaten. on yedi varmış. Çok da bol değilmiş evet. Tamam başka bir şeye ihtiyaç yok ya. Kit mit. Kitimiz var. Bomba alalım. E, molotof alalım. Tamam yeter. Dükkanı mı satın alacağız burada sanki? O bir şey söyleyeyim, oyun çok pis kastı ha. Oyun aşırı derecede kastı oğlum. Bu niye bu kadar kasıyor şu anda, dur. Ben buraya girebiliyor muyum? Aa gir. Oo tam pusma yeri ha. Bir şey söyleyeyim mi? Tam pusma yeri. Dur bakayım biraz bekleyelim şurada ya. Biri öldü de bu elemanlar nerede ya? Biri galiba dümdüz baktığım yerde. Şurada bir yerde karşıda. Başka var mı? Bak yedi kişi daha var. yedi kişi nerede ya? Vallahi ya.
Az sonra şu köprüden biri gelir gibi de. Dur bakalım. Bizim eleman nereye? Aa, gördüm adamı. Siz de gördünüz mü? Ben onu oynayayım. Ben onu oynarım valla. Adam indi lan buraya. Arkam sıkıntılı bir, bir dakika. Arkam bayağı sıkıntılı hem de. Ananın. Dur sakin sakin, ateş edemedik. Orada altıma yaptım yani öyle adamı vurunca. Nereye kaçtı bu eleman? Bak nereye kaçtı elemana bak. Ateş sık ateş etmiyor lan tuş. Abi tuş ateş etmiyor, gördünüz mü? Bir saniye dur, bir şey olmuş. Allah'tan botmuş eleman da. Abi Allah belası vermesin, kilim kaçıyor ya. Şimdi bir şey diyeceğiz mi? Ateş etmedi ya. Bak bak bir şey var oyunda ha. İnternet kötü aynen. İnternet çok kötü hem de. Bana sıkıyor. üç numara bana niye sıkıyorsun? Manyak mısın sen? Burası olmaz, burası kötü. La ateş etme, yerimizi belli ediyorsun ya. Lan kaybol git yani oğlum. Nerede ki bunlar acaba? Ha git git de seni vursunlar git. Lan bir eğil kafanı, bir kişi kalmış zaten, bir eğil kafanı ya. Lan. Allah da belanı vermesin ya. Botmuş adam. <laughs> Ya dört kilo aldık, dördü de bot. <laughs> Şaka mı la bu? Bizim şey çok düşük o zaman puan ya, değil mi? Bizim altın üç çok da düşük değilmiş aslında lan. Eyvallah ya. Neyse atarız, yapacak bir şey yok.
Heh, bırak kalsın ya. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.